Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere ev sahibi olmak için 12 İsmi Şerif ile okunan duadan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki günümüzde ekonomik koşullardan dolayı ev almak bir hayli zorlaştı. Fakat Rabbimizden istersek hangi isteğimiz zor olabilir ki? İşte bu yüzden ev almak için Rabbimize samimi bir şekilde duada bulunmamız gerekiyor. Duaya geçmeden önce abdest alır ve sessiz bir ortamda bulunursak, huşu ile kalbimiz başka bir şeyle meşgul etmeden samimi bir hale geliriz. İsterseniz duanın okunuşuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Ya Müheymin, Ya Bari, Ya Fettah, Ya Semi, Ya Latif, Ya Hafiz, Ya Kebir, Ya Mucib, Ya Kadir, Ya Ber, Ya Rauf, Ya Nafi. Bismillahi ala nefsi ve mali ve dini. Allahümme raddini bikadaike ve barik lifima kuddire lihatta la uhibbe tacile ma aherte ve la tehire ma celte. Amin. Bir başka ev alma duası ise Kulillahümme duasıdır. Bu duayı okuyarak da dileğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kulillahümme duası da çok etkili ve güçlü bir duadır. Bismillahirrahmanirrahim. Kulillahümme malikel mülki tütül mülke men teşâ'ü ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ'ü ve tuizzu men teşâ'ü ve tuzillu men teşâ'ü biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala şey'un kadir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nuriz zatini ve sirris sariyyi sirrufa fi cemi'il asari vel esmai ve sıfati ve sellim teslima. Ev almak için okunabilecek diğer dualar ise şöyledir. Ev almak isteyen kişiler 19 gün boyunca hiç ara vermeden her sabah 7 defa besmele, 7 defa istiğfar, 7 defa kelime-i şehadet, 7 defa salavat, 7 defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, 7 defa Allahu Ekber okumalıdır. Pazar günü akşam namazından sonra başlayıp 7 gün boyunca her gün 4000 defa Hasbunallahu ve ni'mel vekil okunması ev almak isteyenlerin yapabileceği duadır. Her gün kılınacak sabah namazının ardından 101 defa Fatiha suresini okuduktan sonra 101 defa Ya Kafi, Ya Gani, Ya Muni, Ya Fettah, Ya Rezzak okuyarak 3 defa şöyle dua edilmelidir. Ya Kafi ekfina, Ya Muni agnina, Ya Fettah iftah lena babe rahmetike, Ya Rezzak urzukuna bi lütfike ve keremike ve bicahi sahibil vesileti Seyyidina Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Bu şekilde dua edildiğinde ev almak isteyenlerin dileklerine kavuşmasına Allahu Teala yardım edecektir. Ya mübdiyel beraya ve müide habade fenaiha bi kudretihi ya mübdiyu. Anlamı: ey mahlukatı hiç yoktan var eden ve hepsi yok olup gittikten sonra kudretiyle tekrar diriltecek olan ey mübdi. Bu duayı ev almak isteyen, evlenmek isteyen, yeni bir işe girişen herkes 41 defa okumalıdır. Allah'ın izniyle istediğine kavuşacaktır. Evet kıymetli kardeşlerim, 12 İsmi Şerif ile ev alma duasını ve diğer ev alma dualarını okumuş olduk. Duaların okunuşunu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu paylaşarak daha çok kardeşimize faydamız dokunabilir. Selametle kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.